Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler 13 Eylül 2024'ü gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu, Hekim Komisyonu Başkanı Doktor Hüseyin Alperen Güldiken ve Sağlık-Sen Hukuk Müşaviri Avukat Özlem Titrek Yıldırım'dan oluşan heyet, Cumhurbaşkanlığı Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor Serkan Topaloğlu ve kurulu üyelerine sağlık profesyonellerinin taleplerini içeren bir sunum gerçekleştirdi. Genel Başkan Doğan, kurul üyelerine yaptığı konuşmada sunumun hekiminden hemşiresine, paramediğinden teknikerine, teknisyeninden memuruna ve hizmetlisine kadar tüm sağlık profesyonellerinin taleplerini içerdiğini dile getirdi. Gerçekleştirilen sunumda sağlık çalışanlarının mali haklarında iyileştirme yapılmasına yönelik talepler, nöbet ücretlerinin düşük olması, karşılıklı yer değişikliği hakkı verilmesi gibi birçok konuda detaylı bilgi verildi. Öte yandan Sağlık-Sen'in sosyal ve akademik sendikacılık misyonuyla gerçekleştirdikleri projeler ve hizmetler anlatıldı. Sağlık profesyonellerinin ve üyelerinin menfaatine yönelik pek çok projeye hayat verildiği kaydedilirken, Sağlık-Sen Oteller, YKS ve LGS hazırlık kursları, Sağlık-Sen Kreş, çalıştaylar ve toplantılar başta olmak üzere gerçekleştirilen hizmetler hakkında kapsamlı bilgi verildi. Yapılan sunumların ardından değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanlığı Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor Serkan Topaloğlu, Sağlık-Sen bizim için çok önemli ifadelerini kullandı. Sağlık-Sen'in sosyal sendikacılık anlayışıyla yürüttüğü çalışmaların değerli olduğunu söyleyen Topaloğlu, sendikacılığa farklı bir bakış açısı getirmişsiniz dedi. Sağlık çalışanlarının izinleriyle ilgili açıklama yapan Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, sağlık çalışanlarına mevcut izinlerine ilave izinler verilmesi önerisinde bulundu. Doğan şu ifadeleri kullandı. Sağlık hizmetleri 24 saat kesintisiz olarak verilen, oldukça kompleks faaliyetler gerektiren ve profesyonel olarak yapılan işlerdir. Bu süreçte hekimler, hemşireler, ebeler fiziksel ve duygusal olarak yorulmakta, yıpranmaktadırlar. Bugün sahayı incelediğimizde fazla mesai yapmadan çalışan sayısı çok azdır. İş yükü, uzun çalışma saatleri, ergonomik olmayan çalışma şartları ve iş yerinde karşılaştıkları güçlükler sorunları katlamakta. İş motivasyonunu tüketmekte ve verimlilik kaybına sebep olmaktadır. Sağlık profesyonellerini motive edecek, iş doyumunu yükseltecek, onları sosyal, ruhsal ve fiziki açıdan destekleyecek adımlar atılmalı. Esnek çalışabilecekleri sistem kurgulanmalı. Mevcut izinlerine ilave izinler verilmelidir.
Değerli izleyenler, Sağlık-Sen üyelerinin çocuklarına özel olarak ücretsiz düzenlenen 2024-2025 eğitim öğretim yılı YKS ve LGS kurs kayıtları başladı. Kurslardaki dersler bu senede online olarak gerçekleştirilecek. Tecrübeli uzman kadro eşliğinde 23 Eylül 2024'te başlayacak olan derslerden faydalanmak isteyen üyeler www.saliksenkurs.com web sitesinde yer alan formu doldurarak ön kayıt oluşturabilir. Sağlık Bakanlığı'nca hava ambulansı hizmeti kapsamında Kayseri'ye konuşlandırılan helikopterle yılın ilk 8 ayında Kayseri, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir'le Niğde ve Adana'nın Kayseri'ye yakın ilçelerinden 126 hastanın sağlık kuruluşuna nakli sağlandı. Kayseri İl Sağlık Müdürü Mehmet Erşan, 13.000 sağlık çalışanının görev yaptığı Kayseri'de 59 istasyonda 87 ambulans ve 726 personelle vatandaşlara acil sağlık hizmeti sunduklarını anlattı.
13 bin sağlık çalışanıyla vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Acil sağlık hizmetleri de bizim tabii göz bebeğimiz. Kayseri ilinin tamamında 59 istasyonla bu hizmetlerimizi sürdürüyoruz. 59 istasyonumuzda toplam 87 ambulansla ve 726 sağlık çalışanımızla vatandaşlarımıza acil sağlık hizmetleri noktasında hizmet vermeye çalışıyoruz.
Değerli izleyenler, Sağlık-Sen Genel Merkez Yönetimi'nin YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar ve başkan vekilleriyle yaptığı ziyarette gündeme getirdiği görevde yükselme ve unvan değişikliği sınavı yapılsın talebi karşılık buldu. YÖK, 2024 yılı görevde yükselme ve unvan değişikliği merkezi yazılı sınavına ilişkin duyuruyu yayımladı. 10 Kasım 2024 Pazar günü yapılacak sınavla ilgili detaylı bilgiye YÖK'ün web sitesinden ulaşabilirsiniz. Sınava girecek adaylara şimdiden kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık-Sen şubelerinin yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlerimize geçiyoruz. Mersin İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Emrah Ceviz, Sağlık-Sen Mersin Şubesi'ni ziyaret etti. Ziyarette Mersin Şube Başkanı Hayri Ongun ve Yönetim Kurulu üyeleri, sağlık çalışanlarının taleplerini İl Sağlık Müdürü Ceviz'le paylaştı. Sağlık-Sen temsilcileriyle de bir araya gelen Ceviz, il genelinde yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Şırnak Şube Başkanı Sapkatullah Anmal ve yönetimi, Dünya Fizyoterapistler Günü dolayısıyla il genelindeki fizyoterapistleri ziyaret ederek günlerini kutladı. Şube Başkanı Anmal yaptığı ziyaretlerde, sizler insanların yaşamlarına hareket, sağlık ve umut katıyorsunuz. Bu yüzden sizlere teşekkür ediyoruz dedi. Hatay Şube Başkanı Mustafa Tekgüzel de yönetim kurulu üyeleri ve temsilcileriyle Hatay İl Sağlık Müdürü olarak atanan Doktor Sıtkı Sönmez'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette Tekgüzel, yemekhane hizmetleri, teşvik ödemeler, kreş hizmeti ve ulaşım gibi birçok konuda taleplerini dile getirdi. Diyarbakır Şube Başkanı Nurhak Ensarioğlu ise iş yeri temsilcileriyle bir araya gelerek toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda başta sahanın sorunları olmak üzere birçok konuda görüş alışverişinde bulunuldu.
Değerli izleyenler, bu haberimizle birlikte haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.